Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Hell'de Tower of Hell oynuyoruz. Bu videonun amacı Tower of Hell'de eğer buradaki özelliklerden biri bile satın alınırsa video biter. Challenge yapıyoruz. Evet. İlk defa challenge yaptı. Oh my god. Ah, ah, ah. Ah. Az daha düşüyordum. Bu da çok gıcık. Şuraya koymasana ya. Ne güzel gideyim işte. Şöyle gidelim. Hop. Şöyle. Şöyle pro park. <laughs> Ya bir lafımı söyleyeyim. Kolye de aşağıya gitti. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Video on dakikayı aşana kadar olacak mı? Yoksa şimdiden alacaklar mı? Bir şey. Merak ediyorum. Ben de alabilirim videonun bitmesi için, belli olmaz. Hop şöyle. Hop buraya böyle buraya böyle hop hop hop. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Hadi görüşürüz.